Sayın Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'a buradan çağrıda bulunmak istiyorum. Büyük bir tehlike kapımızı çalabilir. Neden? Şimdi bakın şu karşıda gördüğünüz alanlar Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin binlerce metreküp dökümünü, harfiyatını yaptırdığı yer. Burası Dağyaka döküm sahası. Arazide zaman zaman gördüğünüz çatlaklar var. Şu fabrikanın direklerini görüyor musunuz? Nasıl yamulduğunu görüyor musunuz? Yukarıdaki arazi döküm sahası olarak kullanıldığı için binlerce tonluk bir baskı zemine yapıyor ve bu zemin şu üzerinde bulunduğumuz yeri aşağıya doğru kaydırıyor. Şimdi de şu karşı taraftaki direklerin olduğu yerden aynı şekilde bu tarafa doğru Ankara'nın ana isale su hattının geçtiği yer. Kurtboğazı'ndan Ankara'daki içme suyunun taşındığı borunun üstündeyiz şu anda. Sabaha karşı patladı ve boşa akıyor şu anda.
Evet, şu anda sabahtan beri boşa akıyor.
Burada tedbir almazsanız Ankara içme suyunun beslendiği ana isale hatlarından bir tanesi patlayacak. Derhal dağyaka harfiyat döküm sahası durdurulmalı. Eğer durdurulmaz, oraya binlerce tonluk döküm yapılmaya devam edilirse bu zemindeki ana isale hattı patlayacak. Bu yol dümdüzdü. Burada bu engebeli arazi yoktu. Ama şimdi arazi bu tarafa doğru geliyor. Bakın görüyor musunuz? Ciddi bir tehlike bu.
Gece.
Cuma günü gece 4.30'da oldu.
Evet, ben buradaydım.
Yani bir ses mi duydunuz?
Evet, bir sesle geldi. 4.30'da ben çıktım dolaştım. Baktım ki bura komple kalkmış ayağı.
Askiden arkadaşlar da gelmişler, bakmışlar, tehlikeyi de tespit etmişler. Biz herkesin dikkatini buraya çekmek istiyoruz. İhmal edilecek bir bölge değil, bir alan değil. Ankara'nın ana isale hattı buradan geçiyor. Yetkililere tekrar çağrıda bulunuyoruz. Bir dakika bile kaybedecek vakit, zaman yok.
Medya ankara.com.